Merhaba, benim adım Nasim Sabri. Ben diş hekimiyim. 12 yaşındaydım, Almanya'ya geldim. İran'dan Almanya'ya geldim. Türkçem yoktu buraya geldiğim zaman. Türkçeyi burada öğrendim. İlk öğrendiğim dil Almanya'da Türkçeydi. Annem için okumak çok önemliydi. Derslere çok güzel bakıyordu. Belki de onun için ben bugün diş hekimi oldum. Çünkü annem için en önemlisi şey oydu ki kızlar okusunlar. Belki de onun için buraya geldik. Ben hekim olmak istiyordum ama diş hekimi bilmiyordum diş hekimi olacağım ama biliyordum ki hekim olacağım. Onu biliyordum. Çocukken de biliyordum. Evet, çok seviyorum işimi. Diş olmasa ben <laughs> yaşamayacağım. O kadar seviyorum işimi. Daha bu dünyada o kadar çok var ki ben daha çok öğreneceğim yani. Öyle düşünüyorum. 8 sene oldu kliniki açtım. Kredi için 5 bankaya gittim. 4 hayır dediler. Yapmazsın. Tek kadın nasıl bunu yapacak? Vermediler krediti ama bir banka vardı. O işte bana inandı ve oldu. Ve kredi de aldım ve oldu işte. Bugün buradayım.